Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümüyle birlikte Minecraft'a devam ediyoruz. Ee, ben bölümden sonra bu yere gelmiştim ölmeyeyim diye zombilerle birlikte. Sonra buraya gelmiştim. Şimdi buradan devam edeceğiz ama ilk önce bir yatağımı alayım. Şöyle aldım. Gidelim. Dışarıda creeper falan yoktur. Önceki bölümde bunları falan bulmuştuk. Öldük. Nasıl görmedim ben orayı? Aa, cidden öldük. Şimdi o zaman geri başlayacağız valla. Şanssızlığımıza bak ya. Neyse bir daha geri başlayalım. Tam da şansımız akşam valla. Cidden öldük. Ay ne şaşırdım ha valla. Nasıl öldük biz ya? Ben o lavı nasıl göremedim ki arkadaşlar. Şurada şöyle dört tane odunumuz oldu. Beşinci, altıncı da kırıp. Nasıl öldüm ben orada, şaşırdım vallahi. Ya ne güzel vallahi, çok güzel de kasılmıştık. Bir daha kasılacağız geri o zaman. Ölüyorum arkadaşlar yine. Örümcek vuruyordu. Şu köye bir daha gidelim bir. Bir daha vuruyor ya. Çok canım gitti. Ya gideyim. Oraları hiç hatırlamıyorum diyecektim. Evet, o köy. O köydeydik. O köye gideceğim şimdi. Ama eşyalarımızın yarısı yandı. Neyse. Ee, bir daha biz yaparız zaten. Çok da zor bir şey değildi. Şöyle çıkalım. Evet, çıktık buradan. Şu üstümüzü kıralım da atlayabilirim. Buradan çıkamayız, o yüzden şöyle çıkacağız. Toprağımı harcamayacağım. Yok, toprak dediğim e, odunumu. Buradan nasıl çıkacağız? Şuradan atla atla. Şuradan bir tane daha kırayım. Şöyle şuradan şöyle atlayalım bir kere. Şu köye bir çıkalım artık. Çok yukarıya, fazla yukarıya çıktık. Ölmek istemiyorum bir daha ya.
Şimdi öleceğiz vallahi yine. İşte o köy bu köy. Allah, yarım kalbimiz kaldı. Buradan atlarız. Yine öldük. Ya üf, vallahi deliyim ya ben. Yine bir ağaç kıralım da şurada küçükmüş. Vallahi yine öldük ya. Şimdi oyunu yine başlamış gibi yine kıracağız. Şeye bir daha gitmeyeceğim köye. Üç, iki kez öldük ya. Vallahi nasıl bir şanssızlık varsa bende. Şu ağacı da kırayım bir. Kırıyoruz. Ben madene gidip e, elmas falan toplayacaktım bu bölümde. Öyle fikirlerim vardı. Ev falan yapacaktım da çok kötü oldu yani ayarlama. Şanssızlığımız yüzünden öldük. Neyse kıralım az kodu şöyle. Şöyle kıralım. Nefes nefese kaldım. Öldük ya bayağı. İki kere. Biraz fazla odun kırdık. Dur şimdi bunları şöyle şey yapalım. Şöyle çevirelim. Ha, şimdi şunları şöyle bir tane de masa. Şimdi bu masayı şey yapacağız. Bir tane tahta kazma, size söylediğim gibi bir tane tahta kazma yapın arkadaşlar. Sonra yere doğru kazın, taştan aletleriniz hızlıca ne olsun. Bu mantık çok güzel bir mantık. Bunu yapmanızı size, size de öneriyorum. Siz de yapın daha hızlı. Hiç taş e, tahta kazmalar yapmanıza gerek yok. Hiç boşu boşuna tahtanızı harcamayın. Önümüze bu neydi ismi? Dur bakayım neymiş? Diorit. İşte bir şeymiş ya, taşa benzer bir şey. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Bugünkü bölüm elli like istiyorum demiştim birinci bölümde. Bugünkü bölüm elli like istiyorum. Evet, sizden elli like bekliyorum. Atabilirseniz atın. Size güveniyorum. Abonemizin abonemiz de yükselmesini istiyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şöyle kıralım, bayağı taşımız oldu. yirmi bir tane taşımız oldu. Şöyle çıkalım. Şöyle taştan aletler. Şu an neredeyse e, e, yaptığımız şeylerin yarısına geldik. Şöyle şunu koyalım.
Düzenleme çok önemli. Şunu kıralım şöyle. Şöyle şu ağacı da kıralım, boşuna kalmasın burada. Çıkamıyoruz şimdi. Bu çakılı alta koyacağım. Şöyle kıralım. Şöyle. Şuradakini öldürdüm. Şöyle gideyim. Arkadaşlar bir aradan sonra geri devam ettirdim videoyu. Şimdi şöyle gidelim, bir yer, düz bir yer bulup oraya çok güzel bir ev yapacağım. Böyle çok güzel planlarım var. Şehir falan yapacağız böyle. Böyle çok güzel şeyler yapacağız. Şöyle bir bakalım. Şöyle atladık, güzelim, gidelim. Balığı öldürelim. Bir yemek. Yani et. Dur alalım şöyle. Nefesimiz bitiyor. Gidelim şöyle. Aa, keçi. Yatak yapmak için keçi lazım. Ve odun lazımdır. Ama odun, keçi daha ve odun da çok önemli. İkisi de çok önemli. Şimdi gidelim. Orada küçük bir keçi var ama onların içinden hiçbir şey çıkmadığı için onu öldürmeyeceğim ve de çok sevimli durduğu için onu öldürmeyeceğim. Gidelim şöyle. Şöyle kırık portal falan bulsak. Birinci bölümde arkadaşlar kırık portal bulmuştuk. O izlemeyenler birinci bölümü de izlesin, o da çok güzeldi. Şurada köpek var. Evet, o köpeği evcilleştirebilir miyim? Bir tane şansım var. Bir tane de kem- kemiğim var. Şöyle evcilleştireceğim. Allah, yine ölmeyeyim. Gel. Ay, keçi var dur ama köpek nerede? Köpek. Köpek gel bakalım şöyle. Gel seni evcilleştireceğim. Gel. Seni şöyle evcilleştireyim. Oy, şansım çok güzelmiş. Köpek benim oldu la. Tamamdır. Şöyle çıkalım. Şöyle çıkıyoruz. Köpek zaten bizim köpeğimizin ışınlanması var. Bakın ışınlandı bile. Şu ağaç da burada büyüsün. Şimdi şu keçiyi de öldürdük mü? Tamam, yatak yapabiliriz. Şuradaki ineği de öldürelim.
Bu arada köpeğimiz çok tatlı gözüküyor. Ama o bir kurt. Aslan kurt. Aslanla kurtun birleşimi o. Çok güçlü. Şimdi şöyle gidelim artık bir ya. Aa, burada da bir tane varmış. Ama onu e, bize işte neyse ne. Şimdi böyle gidiyoruz da nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Buradan daha yeni geçtik. Geçtiğimiz yerlerden aynı yerlerden geçiyoruz. Şimdi köpeğimizle birlikte bir yüzüş yapacağız. Şöyle gidiyoruz. Gidelim. Köpeğimiz geliyor mu? Bu arada arkadaşlar köpeğimizin ismi ne olsun? Sence ne olsun arkadaşlar? Bence Abdurrezzak olsun. Evet. Abdurrezzak gel oğlum. O ışınlanma özelliği var. Ben zaten söylemiştim. Karnımız acıkmış. Şöyle bir şey. Bu e, eti şey yapacağım. Pişireceğim falan da. O da e, çok gelişemedik. Madene falan mı gitsek, daha gelişmedik ama. Ev, ev yaptıktan sonra madene gideceğim. Güzel bir maden yanında evimiz de olsun. Dur bakayım burada ne var? Nereye gidiyoruz dur. Çok güzel maden. Burada çok güzel bir şeyler yapılır hatta. Şuradan atlayalım. İçine girmeyeceğim. Demir var orada, demir. Burada neler yapılır şimdi? Ya evimizi yapmayı bekleyeceğim neyse artık. Evimizi yapmalıyım. Hızlıca şuraya bir yere evimizi yapayım. Ben odun da kasacağım şimdi hızlıca. Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Bir azıcık odun kasıp geleceğim arkadaşlar. Şimdi videoyu durduracağım. Durdurdum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi evi bitirdim. Ben e, odun kasacaktım. Size yap, sizle beraber yapacaktım ama evi. Ben e, şey çok zamanım olmadığı için evi de e, e, odun toplarken yaptım. Burada sandığımız var hatta. Arkadaşlar ben yanlışlıkla altmış tane bütün odunlarımı neredeyse boşuna götürdüm. E, bu kadar da odun kaldı zaten, küçücük bir ev. Şöyle cam da gerekiyor tabii ev için. Şöyle et lazım, et lazım. Şunlar dursun, işimize yarar falan. Tamamdır şöyle. Şimdi bir uyuyalım.
Şöyle. Şimdi madene gideceğiz arkadaşlar. Üçüncü bölümde daha güzel bir, hatta bu bölüm sizin için bu bölüm daha güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Ama nerede olduğunu bilmiyorum şu an, madenin nerede olduğunu unuttum. Evet. Evimiz, evim, e, evime kaç üzer, kaç on üzerinden kaç veriyorsunuz evime? Biraz küçük villa oldu. Küçük villa. O tarzda bir şey oldu ama çok güzeldi. Küçük villa. Allah, yine ölmek istemiyorum. Kaç. Ölmek istemiyorum yine. Eve gir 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 gir. Tam durun, ona yukarıdan bakacağım. Öldür onu, öldür. Öldür Abdurrezzak. Abdurrezzak ölüyor. Abdurrezzak. Öldür Abdurrezzak onu. Yes be Abdurrezzak. Abdurrezzak çok acıktı ama. Abdurrezzak bayağı acıktı. Abdurrezzak neredesin oğlum? Yes be, buradasın. Arkadaşlar köpeklerin kuyruğundan anlayabilirsiniz. Benim de bir yemeğim var Abdurrezzak ama ayıp oluyor şu an. Şimdi aa, burada keçiler var. Şöyle öldüreyim şunları. Yürüyün gidin lan siz. Nasıl akşamları gelin oğlum. Akşamları teke teke tek gelin lan siz. Denizden çıkıyorsunuz zaten hep. Okyanustan neyse. En çok okyanusta oluyorsunuz Allah. Ölmek istemiyorum. Boğulmak da istemiyorum. Şimdi maden buradaydı. Madene hazırlıkta gidiyorum. Odunlara, odunlar da gerekli. Ama bir e, demirim olsaydı da kalkan yapabilseydim. Kalkan çok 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 lazım. Arkadaşlar bu arada öl, öl, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum yani. Şimdi neredeydi bu maden? Şöyle bakıyorum. Bakıyorum da gözükmüyor vallahi. Azıcık daha şurada herhalde. Önüme bir tane inek çıktı, hemen öldürüyorum. Karnımız çok acıkıyor çünkü. Çok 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 acıkıyor. Gel Abdurrezzak sen de. Yemek yerim azıcık şöyle. Yemekleri yine pişirmedik eti ya. Ya nerede bu maden, bir bakalım ya. Vallahi madene gideceğiz diye evi de kaybedeceğiz. Nerede la bu? Vallahi nerede bu? Dur taş kılıcımı alayım da şunu bir öldüreyim. Yes be.
Şöyle gidiyoruz da eve bir gideyim bakayım ben. Ee, daha iyi bir şey yapacağım. Evimiz nerede? Evimiz orada, dur. Biz bayağı ileriye gitmişiz. Ben şimdi ev yapacağım da şuraya yap. E, ş- buraya değil de buraya yapmak istemiştim. Tamamdır. O zaman buradan gideceğiz. Ya önümüzdeymiş, biz görememişiz ya. Ben körlüğüm benim. Gözüm yok benim, yemin ederim. Şöyle atladık. Dur. İlk önce bir şey var ama orada demir memir var. İlk önce şuraya gideceğiz ve büyücü var. Büyücü hiç sevmem, hiç sevmem, hiç sevmem. Çok kötü götürüyor. Çok çok çok. Ama yapacak bir şey yok. Çok da uzaklarda, oraya ben nasıl gideyim şimdi? Neyse, yapacak bir şey yok, gideceğiz. Dur şöyle çıkayım şuraya. Her yere bakarak gideceğim. Mesela küçük zombileri de hiç sevmem. Hayır. İskelet okçu. Arkadaşlar benim herhalde videoyu durdurmam gerekiyor. Ar- Abdurrezzak ölüyor. Abdurrezzak ölme. Arkadaşlar maden ve madeni de üçüncü bölümde yapacağım. Hepinize görüşürüz. Hepinize bay bay diyebilirim. Hepinize görüşürüz.